Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Metin. Evet arkadaşlar, bu sizlerle on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Şubat'a bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava videoları durumunuzdan anında haberdar olmak için alt taraftan kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bugün de tekrar bir Minecraft gelecek. Biliyorsunuz ki size sabah attım Minecraft videosunu bir tane. Neyse abartmayalım. Yine Mara Mara bölgesi hava parçalı. Yine Ege bölgesi tamamı hava kapalı ve puslu. Akdeniz'in tamamı parçalı. İç Anadolu'nun tamamı sis ve puslu. Karadeniz'in tamamı pus ve sisli. Kara, Doğu Anadolu'da pus ve parçalı bir hava var ama gece Ardahan eksi on üç derecelerde. Ve arkadaşlar hani Güney Doğu Anadolu bölgesi de tekrar sis ve parçalı. Cuma günü ne olacak? Cuma günü Marmara'nın tamamı yağmurlu. Yine Ege bölgesinde Afyon ve Kütahya e, karla karışık yağmurlu. Muğla'da çok bulutlu bir hava var. Ve e, Akdeniz'de Antalya, Burdur, Isparta yağmurlu. Yüksek evlerinde karla karışık yağmur. Kar yağmurlu hissi var. İç Anadolu'da Ankara, Kırıkkale, Çankırı, işte Yozgat, e, karla karışık yağmur, Konya civarı, Kırıkkale, Nevşehir. E, Karadeniz'de Bolu, Karabük, Kars, e, tamamı karla karışık yağmur, e, Düzce ve Zonguldak'ta kuvvetli bir yağmur yağacak. Ama iç kesimleri şu dört ilimiz parça. Doğu Anadolu'da Van, Hakkari, ay, Hakkari, Muş hafif kar yağışlı. Ee, ve Güneydoğu Anadolu Siirt, Şırnak, e, Diyarbakır, işte Mardin hafif yağmurlu. Cumartesi günü Cumartesi günü Marmara, Marmara'da Kocaeli, Sakarya, Bilecik, Bursa ve e, bu Balıkesir'de puslu bir hava var. Ve e, ve Ege bölgesi Kütahya, Afyon, Uşak puslu ve diğer illere parçalı. Akdeniz'de Hatay, Adana, Mersin kuvvetli bir yağmur. Antalya, Burdur, Isparta çok bulutlu. E, İç Anadolu'da Çorum e, karla karışık yağmur. Ankara, Kırıkkale, Çankırı e, ve Konya'da hava çok bulutlu bir hava var. Sivas, Kayseri, Niğde, Karaman civarı kar yağışlı. Kar Karadeniz'de ise Tokat, karla karışık yağmurlu. Sadece Bolu, Düzce ve Artvin'de hava çok bulutlu.
Dolayısıyla Zonguldak, e, Bartın, Amasya civarı hafif yağmurlu. Tokat karla karışık yağmur ama Karabük, Kastamonu hafif kar yağışlı. Ve e, Doğu Anadolu'da Gümüşhane, Bayburt, Van hafif e, karla karışık yağmur var. E, Ardahan, Kars, Ağrı, Iğdır ve Erzurum'da hava çok bulutlu. Ama Hakkari, Bitlis, Muş civarı kar yağışlı ama Güneydoğu Anadolu tamamı yağmur. Pazar gününe bakalım. Pazar günü ülke genelinde yağış ve kar yağışı Marmara, Karadeniz genelinde. yirmi bir Şubat'ta da ise Tekirdağ civarı tekrar bir Tekirdağ, Çanakkale yağmurlu ve ve Ege bölgesi İzmir, Aydın, Muğla yağmur, Akdeniz'e Burdur, Hatay, Adana, işte Osmaniye yağmurlu, diğer yerlere parçalı. İç Anadolu'da puslu ve sisli bir hava var ama Sivas e, yer yer sulu kar var. Karadeniz'de e, Karabük, Kastamonu, Zonguldak, Bartın, Sinop, e, Rize, Artvin, Tokat yağmurlu. Doğu Anadolu'da Ardahan, Kars, Erzurum karla karışık yağmur ihtimali var. Evin her hali güzel. E, burada ne yazıyor? Yağışlar akşama ve gece karla karışık yağmur ve kara dönecek. Marmara'nın tamamı Karadeniz'de, işte Balıkesir ve Bursa civarında. yirmi üçünde kar yağışı gösteriyor. Yer yer kar yağacak diyor yani. Oley be. İnşallah kar da görebiliriz. Arkadaşlar e, duyurum var size evlere. Biliyorsunuz ki yorumlarımızda da like atmayan sadece iki üç kişi var. Lütfen bu beğeni izlemeyin. Lütfen de kanalımıza abone olursanız size ben zaten çok sevdiğim için söylüyorum. Size ben çok seviyorum. Fakat siz de beni bu zor durumda düşürmeyin.
Beni düşürürseniz ben de sizi düşürürüm yani. Salı günü yani ayın yirmi ikisinde Ağrı, işte Malazgirt, Erzurum, Erzincan, işte Suşehri, ee, sonrasında da Kastamonu, Sakarya, işte Bursa, Çamlıdere, Çankırı, kara karışık yağmurlu. Antalya'nın yüksek kesiminde bile kar yağma ihtimali var. Gece Sakarya, Düzce, Eskişehir, Tavşanlı, işte Bursa kara dönecek ve Denizli'de de kar yağacak. Afyon, Kütahya'da kar yağacak. Ayın yirmi üçünde sabah saatleri değil de gece Sakarya, Düzce, Karabük, Bartın, Zonguldak, Bursa, Yalova, Eskişehir, Tavşanlı, Balıkesir, Çanakkale'nin yüksek kesimi, İzmir'in yüksek kesimi, Antalya'nın iç kesimi, Denizli, Karaman, Konya kar yağışlı. Saat üçte Sakarya, Düzce, işte Ko- Kocaeli, İstanbul'un yüksek kesimi, Tekirdağ, Kırklareli, Denizli'nin iç kesimi, Isparta'nın yüksek kesimi, Hüyük, Konya, Bozkır, Karaman, Kırşehir, Nevşehir, Acıgöl, Niğde, Kayseri, Sivas, Yozgat, Ankara'nın yüksek kesimi karlı. Ayın yirmi dördünde bu sefer e, Düzce'nin iç kesimi, Karabük'ün yüksek kesimi, Kastamonu'nun iç kesimi, işte Sinop, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin kar yağışlı, Tokat, Amasya yerler kar yağışlı, Doğu Anadolu'nun neredeyse tamamı kar yağışlı. Sinop'un iç kesimi, Durağan, Samsun, Ordu, yer yer kar yağışlı. Yine kar yağışımız ülke genelimizde gidiyor ama Giresun tarafında var azıcık kar yağışı. Artvin, Ardahan, Kars'ta da ihtimal var. Van'a kar, Şırnak kar yağışlı. Van da dahil, Iğdır'da dahil yer yer kar yağışlı. Evet arkadaşlar, o zaman bir, bir, bir videonun sonuna gelelim. Şu an görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize çok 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 iyi bakın.